Ee, peki tamir akşama yetişir mi? Anladım.
Bak şimdi kenar ilmeğini al. Hı. Sonra üç tane düz. Bir, iki, üç. Sonra iki ters. Bir, iki.
Böyle mi?
Evet. Çok başarılısın, çok beceriklisin maşallah.
Teşekkür ederim.
Eline de çok yakıştı. Madem başladın, ör o zaman kocana.
Hı hı. Tamam. Anladım.
Kocama. Bir, tersten iki. Ayaz, kocacığım, bak sana atkı ördüm. Kocama. Kocam.
Öykü, sen kendi kendine mi konuşuyorsun?
Yo, sayıyorum ben ya. Ne kendi kendime konuşacağım? Deli miyim ben? Araba işi ne oldu? Siz onu hallettiniz mi?
Ee, uğraşıyorlarmış. Akşama yetişecekmiş işte.
Ayaz, sana bir şey soracağım.
Sor.
Sen beni nereye götürecektin?
Ya söylemem.
Ya söylesene, aşk olsun. Hem bak atkıyı sana örüyorum, bırakırım vallahi.
Ee, ya söyleyemem. Ee, çünkü hala umudum var. E başarmak için.
Ya bilmece gibi konuşma. Neyi başaracaksın?
Sürprizi bu sefer başaracağım.
Sürpriz ne?
Başaramadığım şey.
Ya Ayaz.
Ya Öykü tamam, fazla soru sorma. Dayan birazcık.
Hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri getir koy karşıma.
Bir aşk hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni. Kalır mı buralarda?
Tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbimi kalbinin yanına? Yine de İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü. Bilen bilir, adı kiraz mevsimi. İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü. Bilen bilir, adı kiraz mevsimi.
Gözdeki yaşımsın benim. Neredesin, neredesin? Belki de ağladığım için düştün ve gittin. Sen benim seri katilim, kaç beni yok ettin. Aşkın mahkemesi yok ki, suçlu gözlerin, suçlu gözlerin. Ayna ayna anlat ona, yalnızlık ne başa bela. Senle bir olmak zor ama yerle bir oldum çok. Aşkın çaresi yok.
Sen benim seri katilim, kaç beni yok ettin. Aşkın mahkemesi yok ki, suçlu gözlerin, suçlu gözlerin. Ayna ayna anlat ona, yalnızlık ne başa bela. Senle bir olmak zor ama yerle bir oldum çok. Aşktan haberin yok. Ayna ayna anlat ona, yalnızlık ne başa bela. Senle bir olmak zor ama yerle bir oldum çok. Aşktan haberin yok. Aşkımız zamansız olacak, çünkü hep, hep yarım kalacak. Ayna ayna anlat ona, yalnızlık ne başa bela. Senle bir olmak zor ama yerle bir oldum çok. Ayna ayna anlat ona, yalnızlık ne başa bela. Senle bir olmak zor ama yerle bir oldum çok. Aşkın çaresi yok. Ayna ayna anlat ona, yalnızlık ne başa bela. Senle bir olmak zor ama yerle bir oldum çok. Aşkın çaresi yok. Aşkın çaresi yok. Aşktan haberin yok.
Niye uyanmadı ki? Üf, uyanman lazım ama Öykü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
La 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 la. Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.